Mustafa Sarıgül'ün şöyle bir açıklaması var. Ee, insanlar müthiş bir beyin yıkama ve yönlendirmeyle e, maalesef sandığa gitti demiş. E, iyi de tamam, evet biz de görüyoruz o beyin yıkamasını, yönlendirmeleri, sahtekarlıkları vesaire, siyaseten sahtekarlıkları, deepfake'leri. Tamam da Mustafa Bey, buna karşı peki siz neden önlem almadınız? Siz daha etkin, yani siz derken tabii e, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu kastediyorum. Yani eğer böyle bir yalan yanlış bilgilendirme olduğunu görüyorum ben de hep eleştirdim zaten. İyi de arkadaş, siz buna karşı neden daha etkin bir propaganda çalışması içerisinde bulunmadınız? Onlar o insanları etkileyebiliyorsa, bir beyin yıkaması ve yönlendirmesi yapabiliyorsa siz neden işte e, şöyle diye, siz neden, önce cümlemi bitireyim. Siz neden o insanları daha e, ulaşarak, onlara birebir gerekirse ulaşarak neden yapamadınız? Bana diyebilirsiniz ya işte e, televizyonlar bize kapalıydı, T R T bize kapalıydı. Ama artık günümüzde teknoloji denilen, benden daha iyi biliyorsunuz telefonu, e, akıllı telefonları, e, bir dijital ortam var. O ortamda da stratejiler geliştirilebilirdi. Yani bu seçim aslında iletişim ve teknolojinin birlikte harmanlanarak, tabii insan gücüyle harmanlanarak e, aktif bir şekilde kullanıldığı bir seçim olmalıydı her parti tarafından. E, tabii sadece tabii sadece Tabii, tabii sadece teknoloji yetmedi. Burada insanlara birebir e, dokunamadıktan sonra burada karşıdan karşıya dokunuyorsun. Ama birebir dokunurken o insanlara samimiyetini de geçirmek zorundasın. Yalan yanlışla beyin yıkıyorsa siz de gerçekleri neden inandıramadınız? Gerçekleri neden inanmadı, inandırmadınız? Yani adam videolar gösterdi orada. Yani Erdoğan çakma videolar, yalan videolar, montaj dedi. Daha sonra da gençlerin kıvrak zekası da gençlerin üstüne atıldı. Yani bunlar büyük siyasi sahtekarlıklar. Yani bunlar normal bir şey değil. Ama ortada bir de gerçekler vardı geçmişte yaşananlar. Sizler de büyük barka vizyonlar yaptırsaydınız ya, işte Fethullah Gülen'le yol yürümeler, onların her birinin açıklaması, her yerde e, miting yaptınız. Ne bileyim P K K buluşmaları, Oslo görüşmeleri, ne bileyim e, işte e, size deepfake diyorlardı ama e, ne bileyim on yedi yirmi beş e, Mayıs Aralık sürecinde neler yaşandı, Rahip Brunson olayı. Yani bunları neden kullanmadınız siz? Yani bunlar e, Cemal Kaşıkçı cinayeti, Sinan Ateş olayı, bunları neden büyük barko vizyonlarla insanlara göstermediniz? Sizleri gösterdi, sahtekarlıklarla gösterildi bir de, yani deepfake'lerle gösterildi. Ve dezenformasyon yasası yürürlüğe girmedi. Yapılmadı bile, uygulanmadı ama sizin elinizde gerçek reeller var yani. Kurmaca değil, kimse sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunamazdı kimse. Ha, yasaklarlar da büyük bir ihtimal gösterilmesini. Ama olsun, bunu da en azından insanlara gösterme fırsatı bulurdunuz. Mustafa Bey, yani tamam da e, sizin hiç mi aslında e, bir suçunuz yok veya sizin derken tabii kampanyayı kastediyorum. E, hiç mi e, sıkı veya hiç mi sizden kaynaklanan sorun yok? Olay sadece seçmene e, yüklemek bence yanlış. Anlatmak zorundaydınız. Özellikle İç Anadolu ve Karadeniz'deki seçmene anlatmak zorundaydınız. Evet, Trakya'dan başlayıp kıyı şeridinde, hatta İç Ege'nin biraz daha bölümünde sıkıntı yok. Ama hala sıkıntınız sizin İç Anadolu'da, komple Orta Anadolu'da ve Karadeniz'de. Oradaki insanlara dokunamıyorsunuz. Oradaki insanlar size güvenemiyorlar. Bakın bu durumda bile ülkenin bu kadar bitik olduğu, pandemi diye bir süreci geçirdiğimiz, o pandemi sürecinde şeffaflıktan eser olmadığı, bir maskenin bile dağıtılamadığı, ardından ekonomik krizin yaşandığı, depremin yaşandığı bir süreçte bile eğer değişimi siz sağlayamıyorsanız olayı sadece e, işte müthiş bir beyin yıkaması veya yönlendirmeye bağlayamazsınız. O zaman kurtulursunuz. Sorumluluk da üstüne almazsınız.